Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte tabii ki de yeni yarış yapacağım. Evet. Bakalım ne olacak? Ne olacak? Nerede test yapacağımı gösteriyorum. Bayağı uzun yani, bayağı hem de bayağı bir uzun, bayağı bayağı bir bayağı bir bayağı bir uzun dediysem bayağı bir uzundur. Evet, böyle. Şimdi ben de bu kadar uzun olacağını zannetmemiştim ya. Evet. Fena, fena. Huhu. Evet arkadaşlar, şimdi jokerler oldum. Jokerler oldum arkadaşlar. Bugatti ile yarışacağım. Bugatti dünyanın en hızlı arabası, göstermiştim zaten videomda. Bugün sadece bir video gelecek, kusura bakmayın. Öyle her zaman video atamam yani. Evet. Şimdi arabaya binelim. Evet, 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 şu arabaya bakın gençler. Evet, içi de böyle. Evet, hadi gidelim bakalım. Huhu. Gidelim. Gidelim gidelim. Araba bir saniye. Çok hızlı araba. Şu an çok hızlı gidiyormuş gibi gözükmüyor ama. Hızlandırıcı var. En az yirmi hızlı hızlandırıyor. Hayır. Patlayacaksın ha. Onlar içinde gaz var. Patlıyor onlar. Eğer onlar patlasaydı ben de patlardım. Uhu! Nasıl uçuyoruz? Buraya basarım. Bugatti uçar uçar. Ağır çekim yaptım ortada. Araba yanıyor. Ne oldu be? İki dakikada patladı araba. Bugatti Bugatti diyorlar ama sağlam mağlam diyorlar. Dandiğin teki ya bu. Dandiğin teki be. Aa, ortadaki tanka çarpmış. O yüzden bastırmış. Evet arkadaşlar, şimdi flash oldum. Yine Bugatti. Bu sefer bitirmek istiyorum artık. Evet. Gideceğiz şimdi.
Bastık gaza, gidiyoruz gaza. Huhu, gitgide yükseliyor. Kaç kilometre hızlı gittiğimi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Hızlanıyorum. Huhu. Hu hu. Hayır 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 hayır. Ay, uy, sıyırdım ya. Çarptım. Bu gaz tanklarında hızlı yavaş çarparsanız patlama iksiri daha çok fazla oluyor ama eğer hızlıca çarparsanız biraz e, patlaması zor. Yavaş çarpmanız gerekiyor. Hayır hayır hayır. Uy. Jokerlerle şey yaptığım yerde yanacaktım aslında. Yine Jokerlerde yandığım yerde. Buradan nereye? Hayır, dümdüz çarpacağım ya. Oh. Oy. İyi, iyi. Oh, basalım gaza, gelelim gaza. Hu hu. Bastım gaza. Ay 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 hayır. Uy. Tamam, araba yamuk yumuk oldu ama gidiyor gidiyor. Sağlammış ya Bugatti. Bugatti sağlam sağlam dedim ama bu Jokerlerdeki sağlam olmadı. <laughs> Burada uçacağız. Bu araba sağlam ya. Oha. Kapı gidecek de ağır çekimi aldım tekrar. Hayır ya, her şey yapmam. Aha, kapı koptu. Hatta Amerika kapıyı kapatmadı, o yüzden kapı koptu. Burada yavaş uçabilirim zaten. Evet. Buradan geçelim. Şuradan da ortadan geçelim. İyi iyi. İyi bu sefer. Hayır, yine mi ya? Yine tepe taklak oldum. Araba var ya, kırık dökük oldu ama. Hem de hızlı bir şekilde. Araba iyiymiş ha. Vallahi araba iyi. Hayır. Nasıl orada uçtum gittim ya. Öf ya. Nasıl oldu? Nasıl oldu? Nasıl? Neydi ya? Arkadaşlar neydi bu adı? Bilmiyorum, unuttum. Evet, gidiyoruz şimdi. Evet. Ben şimdi susayım da taksiyonumu alayım. Ne oldu be? İki dakikada çarptım ya. Sen dur orada robot, sen dur. Dur, nereye gidiyorsun ya? Ben o tarafta mıyım?
Hayır. Uf, ya, denize düştüm ya. Üf, konuşamadım bile zaten. Öf be. Sadece bir kere bile bitiremedim be. Bir kere bile bir bir kere bile bitiremedim. Bir kere bile. Evet arkadaşlar, binelim arabamıza. Hadi eyvallah. Hadi eyvallah. Bam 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 bam. <coughs> Evet arkadaşlar, biraz hastayım maalesef. Hasta olduğum için aslında bir sürü video atmak istiyorum da hastayım işte. Arkadaşlar ben yeni bir e, şey açacağım. E, kanal. O ka- abone olanlar o, o kanalıma da abone olmasını bekliyorum. Kanalımın ismini bugün bir videoda gelecek. O videoda söyleyeceğim. Onda Roblox ve P U B G çekeceğim sadece. Bunda Roblox çekemiyorum. Ekranı ayarlamak çok uzun sürüyor. O yüzden onda Roblox ve P U B G çekeceğim. Ee, işte o, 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 o şeyi açtım. O kanalı açtım. Çok güzel bir tane, dün bir tane Roblox videosu çektim. Çok güzeldi. Bayağı iyiydi yani. P U B G de çekmiştim. Bakarsın zaten. Logo üstüne tıklayınca direkt geliyor. Uhu. Söyleyeceğim o kanalın ismini de, abone olsun. Olun siz de. Uçalım şuradan. Tepeye vuracaktım. Ha. Şuradan dönelim. Bu arada arkadaşlar size teşekkür ediyorum. Kanalıma abonesi bayağı yükseldi. Ay. Oy. Oy. Gidelim. Gidelim bakalım. Gidelim, bitirebilelim. Burada flashlarla uçmuştum galiba denize, evet. Mesela geçtim. Hayır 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 hayır. Hı. Şimdi şuradan uçalım bakalım. Huhu.
Sen ne uçtum? Ha! Ama da havalandım. Bir kötü çıkacağım. Hayır. Oy. Tamam, bir şey olmadı. Bitirdim yarışı. Ay, İşte işte araba böyle sürülür. Pe. <laughs> Araba dediğin böyle sürülür işte. <laughs> Araba kırık döküldü ama yine de bitirmeyi başardım. Evet arkadaşlar. Siyah Bugatti ile deneyeceğim. Sadece bir, bir kere bitirebildim. Bir kere daha bitirmek istiyorum. Evet, devam ediyoruz. Dın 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 dın. Gidelim bakalım. Şimdi ben susayım. Oh no. Az daha patlayacaktım ya. Hayır. Patladı arabam. Yok, yok böyle bir şey ya. Benim karakterim mi değişmiş? Be. Üf ya. <laughs> Evet arkadaşlar, bir kere daha deniyorum, hedefim iki. Gidiyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, annem bir şey dedi.
Kardeşim de ba diye bağırıyor. Hadi biz kadar geldim. Bir nefes alayım. Evet, yavaş. Bir. Aa, burada gidersen patlayacağım. Evet, kapı gidecek, kapı kapı. Oy, kapı tam kapandı. Buradan da uçalım. Yavaşça. Hoppa. Yavaşça dedik, az daha tavana çarpıyorduk. Eğer az önceki gibi yarışı bitirseydim hiç hasar... Ya yok böyle bir şey ya. Arkadaşlar bay bay. Öf.